Evet arkadaşlar, kışa hazırlık.
Kocaman tomruğu demedin mi?
Şu an Haziran'ın 4'ündeyiz ve kış için hazırlıklarımız başladı. Recep abiyle beraber geldik. Odunları sarıyoruz. Recep abi nasılsın?
Teşekkür ederim. Ben iyiyim ama bu iş zor.
Evet. Evet, bu iş çok zor. Burada bir tane yakışıklı var. Batu ne haber?
Niye?
Çalışmıyorsun.
Evet.
Çalışmıyorsun.
Evet.
Batu sadece kiraz yiyor. Yolda gelirken kiraz aldık. Batu sadece kirazları bitiriyor. Bir de Utku var. Düşüyordum. Utku.
Efendim?
En çok çalışan Utku.
Evet.
Köydeki gençlerin içinde medarı iftiharımız hiç durmuyor. Hani çalışarak durmuyor yani. Okul nasıl gidiyor? Cevap? Nasıl gidiyor?
Belli değil.
Belli değil. Batu Bey?
Kötü gidiyor, kötü.
Senin?
Benimki iyi. Onun kötü. Matematikten 10 almış.
Daha kaç zaten veriyorlar? 10.
En fazla 100 veriyor, alıyor, bu 10 almış. Fenden 61 almış.
İyi, gene bir şeyler almış.
Olmaz.
Sen?
Oğlum 3. sınıfken ben de 100 alıyorum şimdi.
Hepsinden 100 alıyorum. Genellikle 90, 92, 5, 95.
Oğlum çok konuşacağına gel odun at bari bir şey.
Acık odun at diyor bak abin.
Tamam.
Okulların kapanmasına kaç gün kaldı?
9 yok 10.
10 gün mü?
Ha.
Çokmuş ya. Evet.
Vallahi şu yazılılar bitsin kendime deli raporu yazdıracağım.
Yok canım sende. Recep abi yine tepelerde. Ben sadece kamerada ilgilenmiyorum arkadaşlar. Biraz çekeyim dedim. Bu odunun hepsini elimden geçmiştir yani. Ve kollarımın içi şu anda paramparça. Recep abi tabi işi bildiği için uzun kollu gömlekle gelmiş.
Çekil.
Biz tişörtle geldiğimiz için biraz darbe gördük. Kapatayım, biraz devam edeyim. Bunları birazdan evin aşağı, yani aşağı ineceğiz. Evimizin oraya yığacağız. Aşağıda görüşürüz.
İyi romork damperli valla.
Evet, damperli olduğundan hemen devir vereceğiz onu.
Damperli olmazsa bitti işim.
Hadi bakalım, işimize devam.
Aydın oduna gitti arkadaşlar. Şimdi geliyorlar.
Şu arabaları söyleyelim de.
Kışa şimdiden hazırlık.
Tabii.
Evet arkadaşlar, buraya şu arada bir kısmımız var. Oraya dökmeye çalışacaklar şimdi odunları. Bakalım nasıl olacak.
Tamam. Tamam. Köpeği yıktı. Direkt var ya baba.
Kalkabilecek mi oradan ki?
Babayı sökelim mi?
Baba kaldırdığımız zaman kaldıracağız. Yoksa elini atacağım. Zaten sen yapmıyorsun.
He? Nasıl yani?
Sen elini atamazsın onu da.
Allah.
Balkona inecek yarısı şimdi. O değiyor yukarıdaki.
Tamam. Tamam. Çatı gidiyor çatı. Çatıya geldi.
Evet, odunlar yıkıldı. Oh oh maşallah bayağı odun var. Biraz buradan kamyonlar geçiyor ya, yola düşenleri atıyoruz yukarıya.
Bırak sen bırak.
Yani aydınlatıyor. Yolu çok kapatmayalım.
Evet arkadaşlar, dağdan odunumuzu yaptık. Daha doğrusu bizim kendi istikakımızı aldık. Getirdik ve evimizin yan tarafına koyduk. Artık bundan sonraki işlemler işte kesilecek, sıralanacak, istif olacak. Fazla bir iş kalmadı yani. Önemli olan dağdan getirmekti. Getirdik ve perişan bir haldeyim.
Evet. Bakayım. <laughs> Ay kapkara olmuş her yerin.
Yani biraz yıkadım şimdi, Sema'ya su verdim. Kollarım baksana ya, şuraları paramparça oldu.
Şey kesti değil mi odunlar? Oo bakayım.
Yani şöyle kucaklıyorsun ya. Baksana.
Bir dakika, bu göremedim. Ha evet, şey olmuş. Çizmiş hep, yarmış.
Yanıyor şu anda terden. Ondan yıkadım hemen.
Aynen, iyi yaptın. İyi ya, çok şükür odunumuzu aldık. Şimdi onu kestirip taşımak var.
Ya o bence artık o en basiti.
Öyle mi?
Bence yani.
İyi.
Daha nasıl biliyor musun? Hem sıcak hem toz ve her şey var.
Sıcak doğru. Hem iz.
Simsiyah yani.
Yanık. Doğru. İyi, hayırlısı olsun inşallah şimdiden odunumuz.
Allah yapmayı nasip etsin.
Amin amin.
Şimdi biraz üstümüzü başımızı temizleyip
Aynen. Sen duşa gir.
evet, ondan sonra biraz bir dinleneyim.
Kahveye gidecek misin sen bugün?
Maalesef.
Ha, iyi o zaman.
Bugün kahve günü.
Tamam.
Hafta sonu gideceğim.
Tamam.
Biraz orada çalışırız ama akşam üzeri giderim artık. 5 gibi 6 gibi gideceğim yani.
Tamam. İyi, hadi bakalım.
Hadi görüşürüz.
Evet arkadaşlar, odunlar kesilmeye başlandı. Aydın taşıyor.
Şurada merdivenin altında geçen sene de buraya koymuştuk. Böyle boşluk var. Buraya bunları yığıyoruz.
Evet. Daha burası boşalalı 1,5 ay, bir ay, 1,5 ay önce oldu. Tekrardan doldurmaya başladık.
Hemen yerine yenisi geldi.
Ya burada yazdan işini yapmazsan, hani güze kalırsan diyorlar, boşa kalırsın.
Evet. Doğru söylüyorlar çünkü geçen kışa girerken biz o hataya düştük ve odun getirtmiştik buraya.
Evet.
Bütün odunlarımız ıslandı. Üstüne aylarca günlerce yağmur yağdı. Çünkü Aydın bir türlü kaldıramadı onları kahveye gidiyor diye. Kesilemedi falan. O yüzden şimdi yazdan ayarlıyoruz.
Aynen, bu sene o hataya düşmem. Şimdi şu anda odunlar kuru zaten.
Evet, kuru çok güzel.
Burada da herhangi bir şey olmayacak.
Dün ayağına odun düşürdü Aydın. Sardık sarmaladık, orası bayağı şişti.
Odun düşmedi. Daha doğrusu şöyle bir şey oldu bak. Yani büyük bir odun. Şöyle bir tane böyle budak vardı.
Hı hı.
Odun devrilince ben ayağımı çektim ama o budaktan kurtaramadım. O battı yani.
Ha, anladım.
Bayağı ciddi battı. Orası böyle anında şişti. Şöyle yumurta sarısı kadar hemen şişti.
Odun vurunca hemen anında şişti değil mi?
Yani inanamadım. Dedim, ne oluyor herhalde bir şey.
Terledim bayağı.
Çok terledim.
Evet.
Üzerine hemen bastırdım böyle elimle. Sonra o şişlik gitti.
Gidelim bakalım Cemil abi ne yapıyormuş.
Cemil abi
Bu arada sabah saat şu an 8. <laughs> Aynen 7.30 muydu geldiğinde?
7:20 geçe.
7:20 geçe motoru çalıştırdı kapının önünde. Bilmiyorduk biz bu kadar erken geleceğini.
Bahçeye gideceğim dedi, gitmemiş.
Gitmemiş, evet. Cemil abi o şeyin üstüne koyuyor hepsini. Böyle hizalıyor ve oradan sıralı bir şekilde kesiyor. Aydın da taşıyor. Oo, sabah trafiğimiz. Ay ne güzel kırpmışlar keçiyi. Emekçi ablamız. Günaydın. Sem de inekleri havlıyor.
Aa valla.
Arabanın sabahlan bu adam buradan çıkardı. E5 burası, E5. Hemen mallandım yollayın da arabadan oldu. Dağdan odunumuzu getirdik. Kestirdik. Ve 5500 sefer yaptım. Tam da <laughs> dışarıdaki o odunların olduğu yere onları da taşıdık. Bir gün istirahat ettik. Bir gün mola verdik. Şimdi sabah başladım. Şurada otlar var. Görünüyor. Şurada da deli bir incir vardı. Onu da kestim. Bayağı bir gölge veriyordu burada.
Ceviz.
Pardon. Deli ceviz vardı onu. Yol kenarında mısırla ekmiştik. Oraları falan bayağı çapaladım. Şimdi buraya geldim. Burada da ufak bu bölgeye başladım yapıyorum. Şu ota bakar mısın?
Bayağı bir ot çıkmıştı.
Patateslerimiz, soğanlarımız ot içinde kalmış. Şimdi bunları
Biraz açmışsın ama biraz açılmış.
şuraları açtım ya. Şimdi şunlar hep şeyden çıkık, topraktan çıkık yani. Bunlar kuruyacak biraz daha. Ama çok var yani.
Aynen. Tırmıkla çekeriz onları ya. Soğanlar görünmüyordu ya. O kadar çok şey ki. Ot bitti ki. Şöyle şurayı da göstereyim arkadaşlar. Bakın otlara. Yağmur falan da yağdı. Böyle hepsi
Şu araya baksana. Buraya çapa da girmez çünkü soğanlara zarar vereceğiz burada.
çıktı birden.
Böyle elle yapacağız artık burayı.
Olsun. Kökünden çekebildiğimizi çekeriz. Elle yolarız. Yolamadığımızı da çapayla yaparız. Bu şey, şurada kestik ya onu, deli ceviz. Şurada nanelerim var. Naneler gölgede kalmıştı bayağı. Şimdi açıldı. İyi oldu. Biraz daha büyüsün de hepsini biçer nanelerin kuruturuz. Patateslere bakın. Patates cenneti oldu burası. Ay, buraları nasıl biz arıtırız bu otları? Şuraya bak. Aman Allah'ım.
İşte bu otlar olduğu sürece bu bitkiler büyümez.
Evet, hadi bakalım. Devam edelim.
Buraya da marullarımızı ektik böyle. Burada tohumdan ekmiştik bunları arkadaşlar, biliyorsunuz. Çok birleşik birleşik haliyle çok fazla çıktı. Ya bu uğur böcekleri de marulu o kadar çok seviyor ki. Marulların, rokaların üzerinde sürekli uğur böcekleri var. Şuna bakın. Neyse. Hep birlikte paylaşırız. Siz de yiyin, biz de yiyelim. Onlardan bir kısmını küçük olanları, büyük olanları bıraktım. Daha küçük olanları aldık. Buraya ektik. Biraz da şuraya ektik arkadaşlar. Onu da göstereyim. Şurada da var. Orada biraz soğanımız vardı. O soğanların önüne de ektik. Şu kovaların içine de perşembe günü şey alacağım. Çeri domates. Çeri domatesimiz yoktu. Oraya da çeri domatesi ekeceğim kovalara. O yüzden kovalar bekliyor öyle. Marulları ayırdık ama yine şunların içinde birkaç tane daha var küçükler. Onları da ayıracağım. Olmadı şuradan biraz daha şöyle 3 sıra yapabilirim. Bakalım. Şimdi buraya domates ekmiştik. Aydın biraz bunların arıklarını uzattı. Şimdi oraya şurada yakın diktiğimiz domatesler var. Onları buraya ilave edeceğiz. Çok yakın olmuş.
Onlar bence biraz daha büyüsün.
Şurada domatesler vardı ya. Onları buraya alalım diyoruz. Çok yakın ekmişiz ya. Öyle dedi komşular.
Şey yapalım hayatım. Onlar bence dursun. Biraz daha büyüsün. Yani şuradan şeyler, o sık diktiklerimizi daha sonra alalım.
Hangiler?
Burada var ya viyollarda.
Hı hı.
Viyollerdekini ekelim. Onların biraz büyüsün. Hem su verdiğimizde sökelim. Şimdi sökerken biz kökenlere zarar verebiliriz.
Tamam, öyle yapalım.
Burada var mı usta?
Tamam, ondan birkaç tane ekelim o zaman oraya da. Evet, şunu devam ettirmiştik ya. Aynı cins domates bunlar. Viyolde vardı daha. Onları da buraya devam ettirelim. Bol bol domatesimiz olsun inşallah.
İnşallah.
Burada da mısırlar. Mısırların orada da otları yolduk burada. Şurada birkaç tane mısır var. Bunlar biraz akşama kadar kurusun da akşamüstü de onları şey yaparız. Alırız oradan. Alabildiğimizi aldık buradan. Baksanıza mısırlarımıza. Ne güzel büyüdüler. Aralarına da böyle şey ekmiştik. Burada börülce falan ekmiştik aralarına, fasulye, börülce. Onlar da burada çıkıyor. Nerede fasulyemiz?
Hangi fasulyemiz?
Burada da fasulye var.
Burada en sondakini gördün mü?
Fasulyeler de ektiğimiz fasulyeler de böyle çıktı, patladı. Ne?
Şu en sondakini gördün mü?
Ona da bakayım.
O bayağı bir buradayım diyor artık yani.
Ya evet. Çiçek bile, yaprak bile açmış, baksana, çatlamış fasulye. Ne güzel olmuş. Yavaş yavaş fasulyeler de çıkıyor. Hayırlısıyla her şeyimiz olacak inşallah. Mısırlar çok hoşuma gitti. Büyüdüler, kocaman oldular. Evet, şimdi sıra geldi. Burada bir üst kısımda yerimiz vardı. Buraya böyle karpuz, kabak, kavun filan ekmiştik biliyorsunuz. Şurada var çıkan bir tane. Şuralarda da var. Ama otlardan görünmüyor. <laughs> Burayı da çok fena ot sarmış. O yüzden şimdi buradaki şeyleri de temizleyelim. Otları da temizleyelim. Burası da açılsın. En son bitince böyle genel olarak bir göstereceğim size her yeri.
Şurada var bak bir tane, değil mi?
Evet var.
Buralarda yok. Var mı buralarda?
Bilmiyorum, bak işte otların arasına, değil mi? Yok yani, ben göremedim.
Şurada var.
Aynen orada karpuz var. Şurada sarmaşıktan bence görünmüyor. Evet, biz bayağı bir kolayladık. Şöyle çapaladık. Otunu temizledik. Çok az üstlerinde kaldı. Aydın onları alıyor şimdi. Ben çıkanları göstereyim size. Şurada bir karpuz var. Burada da var. Burada da var. Bir tane de şurada var arkadaşlar. Evet o. 4 tane çıkmış. Zaten hani biz de 6-7 tane falan ekmiştik değil mi tohum? O kadar çıkmış. Şimdi şu kenarlara, boşluk yerlere, burada viyolde salatalıklarımız, kabaklarımız, karpuzlarımız var. Burada. Bunları biz ekmiştik ya tohumlara. Hatta bilememiştik, pembe falan böyle <laughs> pembe mavi tohumlar vardı. Onlar çıktı. Şimdi onları buraya alacağız.
Şimdi viyoldaki tohumdan diktiğimiz kabak, salatalık, karpuz var mı orada canım?
Karpuz burada var ekili.
Viyollerde yoktu değil mi?
Yok.
Şimdi bu ektiğin ne?
Bu kabak.
Biraz yine diplerine solucan gübresi atıyoruz.
O elindeki kabak sanırım.
Şu mu?
Evet, <laughs> sanırım o kabak. Salatalık daha böyle şey tırtıklı değil miydi? Çok güzel oldu. Oraya da ektik bir tane. Burası komple böyle kabak, karpuz falan oldu değil mi?
Kabak, karpuz, salatalık.
Evet, salatalık. Alt kısımda artık çok fazla yerimiz kalmadı ya. Çok az bir yerimiz var. Oraya da bir patlıcanım az. Biraz daha patlıcan ekmek istiyorum. Şimdi komşunun fidelerine gideceğiz. 3-5 tane komşunun <laughs> fidelerinden alacağız. Onların kalmış bayağı bir. Bizim de patlıcanımız var viyollerde. Biraz daha hepsini karıştırıp ekeceğiz.
Dikelim.
Civcivlere doğru gidiyoruz.
Onlar kaçar sandım.
Evet, kaçıyorlar ya. Neden kaçıyorsunuz? Gelsenize. Çok güzel geziniyorlar. Anneleriyle beraber onları salıyoruz. Onlar böyle bahçede geziyorlar bayağı. Bizim bu botanik bahçemizde. <laughs> Ya Amazon ormanları mı demeliyiz acaba? Bayağı büyüdüler. Tahmin ediyorum iki tanesi horoz içlerinde. İkisi tavuk, ikisi horoz. Öyle tahmin ettim. Evet, burası bitti. Vallahi bakarsan bağ, bakmazsan dağ olur diye boşuna dememişler. Bir az önceki haline bakın. Bir de şimdi bu haline bakın. Vallahi çok güzel oldu. Ektik buraya her şeyimizi. Burası çok güzel güneş alıyor çünkü özellikle karpuz, kabak gibi şeyleri buraya ekmek istedik böyle.
Buranın son hali. Soğanlar. Vallahi tertemiz oldu. Patatesler. Şurası falan nasıldı ya? Oh oh. Patateslerimiz çok güzel büyüdüler. Burası da tertemiz oldu. Harika. Yine kalanlar var burada minik minik. Gelip gittikçe, gelip gittikçe ara ara onları yolmaya devam. Şimdi çok büyük olanları kabasını aldık, bitirdik. Evet, yukarıdaki işi bitirdik. Kavunları, kabakları ektik. Sonra buraya indik. Buraya da şu ilk baştaki bu sıra buraya, şuraya patlıcan ektik. Buraya iki sıra domates ektik yine. Buraya da farklı bir yeşil biber cinsi vardı. Ondan ektik. Hepsi bunları yine komşulardan aldık. Onlar kendisi yetiştiriyor yerli tohumları. Burası da böyle oldu. Can sularını da verdik. Burası da bu şekilde zaten biliyorsunuz.
Ot işi bitti. Bayağı da biber, patlıcan, domatesi ilaveden ektik. Soğanlar, patatesler çapalandı. Müthiş yorulduk. Yani köy hayatı tabii ki güzel. Yani bize göre, ben konuşuyorum hep. Bize göre güzel ama yorucu tarafları da var. Bayağı bir mesai harcadık yine. Güzel oldu. Bu birkaç defa da sürecek herhalde.
Evet, güzel oldu.
Çünkü geçen sene toprak verimsizdi. Fazla bu kadar otumuz çıkmamıştı. Yani ilk baştan bir kaldırmıştık otları. Ondan sonrası rahattık. Ama bu sene yağmurlar da çok yağdı. Toprağı da biraz biz gübrelendirdik. Verimi artsın diye.
Güzel oldu toprak tabii.
Güzel oldu. Yani verim artacağı şuradan belli. Otların çıkmasından belli. Hani sanki bu tarafı çapalıyorum, arkadan yeniden bitiyormuş gibi geldi bana.
<laughs>
Ama netice itibariyle bitirdik.
Şu anda geldik, böyle biraz dinlenelim diye oturduk.
Evet, dinleneceğiz artık. Başka bir şey yapmak istemiyorum çünkü.
Evet, bugün bizim mesaimiz bitti.
Evet.
<laughs> Başka bugün hiçbir şey yapmayacağız artık.
Evet. Videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Saygı ve selamlar. Hoşça kalın.
Herkese iyi günler. Hoşça kalın. Görüşürüz.